Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere bütün püf noktalarıyla birlikte sünger gibi kabaran yumuşacık bir kek tarifi hazırladım. İnanın ki bu kek tarifinden sonra bütün bildiğiniz kek tariflerini unutacaksınız. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Buyurun tarifimizin yapılışına hep birlikte geçelim. Kabımın içine önce 1,5 su bardağı şekerimi alıyorum. Üzerine 4 tane yumurtamı da ilave ediyorum. Şimdi mikserimden pürüzsüz hale gelinceye kadar geçireceğim. 2-3 dakika kadar. Hemen bunu da belirteyim. Benim yumurtam çok küçük olduğu için ben 4 tane kullandım. Sizlerin yumurtası büyük olursa eğer 3 tane kullanmanız yeterli olacaktır. 2-3 dakika çırptım şekerim ve yumurtamı. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Üzerine oda ısısındaki bir su bardağı sütümü de ilave ediyorum. Şimdi yine 1 dakika kadar çırpacağım. Tamam, yeterli. Burada 2,5 su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü neden derseniz yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğüne veya unumuzun kalitesinden kalitesine de un miktarımızda değişiklik gösterebiliyor. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. Unumu ve kabartma tozumu, vanilyamı neden eleyerek katıyorum? Havasını almak için unumuzun ve kabartma tozumuzun, vanilyamızın havasını aldığımızda da kekimiz çok güzel kabarıyor. Yani bu vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin ki güzel kabaran bir kek elde edebilirsiniz. Şimdi bu aşamadan sonra mikserimi kullanmayacağım. Tel çırpacağımla devam edeceğim. 2 yemek kaşığı da kakaom var. Kakaomu da eleyerek ilave ediyorum.
Hemen böyle elimizle bastıralım ki kakaomuz topaklanıyor, aşağı inmiyor. Bu şekilde yapıp aşağıya akmasını sağlayalım. Şimdi böyle alttan üste doğru çırpacağım pürüzsüz hale gelinceye kadar. Unum az geldi gördüğünüz gibi, biraz daha un ilave edeceğim. Şimdi yine pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Tamam, yeterli. 2-3 dakika kadar çırptım pürüzsüz hale gelinceye kadar. Şimdi hemen böyle tel çırpacağımı da alıyorum. Burada robottan geçirmiş olduğum küçük bir kase cevizim var. Hemen cevizimi de ilave edip karıştırıyorum. Ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Ceviz kullanmanız şart değil yani. Tamam, yeterince karıştırdım. Şimdi hemen böyle kalıbımı alıyorum. Gördüğünüz gibi sizlere de fikir olsun. Benim kalıbımın ortası yok ve ben bardak oturtturdum ortasına. Sizlerin de böyle ortası olmayan bir kalıbınız varsa bu şekilde bardak ilave edebilirsiniz. Şimdi hemen böyle eşit bir şekilde ilave ediyorum. Şimdi hemen böyle kekimin ortasından bu şekilde çukurcuk açıyorum. Ve üzerine bir yemek kaşığı eritmiş olduğum tereyağımı ilave ediyorum.
Ve yine kaşığımla bu şekilde tereyağımın içine ilave olmasını sağlıyorum. Hemen açıklayayım arkadaşlar bunu neden yaptım. Eğer kekleriniz kabarmıyorsa bu püf noktasıyla kesinlikle kekleriniz sünger gibi kabaracak ve yumuşacık bir kek elde edeceksiniz. Bu püf noktasına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi kekimi alt üst fan ayarlı 180 derece önceden ısıtılmış fırınıma katıp pişireceğim. Burada da bir püf noktası vermek istiyorum. Kekimiz pişerken ilk 15-20 dakika asla fırınımızın kapağını açmıyoruz. Eğer 15-20 dakikadan önce fırınımızın kapağını açarsak kekimiz kabarmaz ve basık hamursu bir kek elde ederiz. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi fırınım ısındı. Kekimi katıp yaklaşık 20-25 dakika kadar pişireceğim. Yine de sizler kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından fırına pişirme süresinde değişiklik gösterebiliyor. Evet, kekim pişti. Daha yeni fırınımdan aldım. Şimdi 15-20 dakika kadar dinlensin. Dinlendikten sonra servis tabağıma alıp iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Kekim tamamen soğudu. Şimdi hemen böyle ortasındaki bardağı alıyorum. Gördüğünüz gibi kolaylıkla çıktı bardağımız ortasında. Şimdi hemen böyle servis tabağımın içine alıyorum. Gördüğünüz gibi kalıbımızdan da çok rahatlıkla çıktı, parçalanmadan. Yani çok güzel bir kek tarifi oldu arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen böyle bir dilim çıkarmak istiyorum kesip. Hemen böyle yakından da göstereyim. İçinin de ne kadar güzel kabardığını ve hamursu olmadığını görün diye. Yani çok güzel bir kek tarifi oldu. Kesinlikle kaçırmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü böylesine kabaran ve güzel keki her yerde bulamazsınız. Kendim yaptım diye söylemiyorum.
Bir de böyle çatalımın üzerine alıp göstermek istiyorum. Yani bakar mısınız, sünger gibi kabaran bir kek oldu. Kesinlikle abartmıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi hemen böyle bir tadım yapmak istiyorum. Hakkınızı helal edin. Ben bayıldım lezzetine, eminim sizler de bayılacaksınız ve lezzetinden asla vazgeçemeyeceğiniz bir kek tarifi olmuş. Kesinlikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Sizler böyle son dakikalarını izlerken tarifimin ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Ve hala da kanalıma abone değilseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Ve tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda ve sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.